Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Tuana.
Ben Mehmet amcanız.
Bugün sizlerle birlikte sırtına çiz, e, çizebilirsen kazanırsın yarışması yapıyoruz. Yani işte öyle bir şeyler. Ben babamın sırtına çizeceğim. Eğer babam o şeyi çizebilirse benim çizdiğim şeyi kazanacak.
Yani evet. <laughs> Çok güzel olacak.
Gerçek mi çizilecek?
Evet, gerçek çizeceğiz arkadaşlar. Merhaba, süper bir challenge'ın içindesiniz. Her zamanki gibi hayatım yarışmayı kısacık sana anlatıyoruz.
Oo. Tamam.
Tuana senin sırtına bir şeyler çizecek ya da sen Tuana'nın sırtına çizeceksin sırayla.
Hı.
Ee, sırtınıza çizdiğini hissedeceksin.
Sen de kağıdına çizeceksin.
Bir, heh, sen de kağıdına çizeceksin.
Yani onun çizdiğini ben de çizmeye çalışacağım.
Sen de çizeceksin. Eğer doğru şeyi çizerseniz sırtınıza çizdiğiniz şey sizin olur.
Tamam.
Bu arada bir sürü bir sürü şeyler var, sürpriz. Çünkü neler çizeceğinizi siz bilmiyorsunuz. Ben <laughs> ayarladım hepsini.
A few moments later.
Hazır mısınız?
Kulağımıza söylenecek.
Valla neler gelebilir neler bu arada. Bence arkadaşlar sonuna kadar izleyin.
Bence de arkadaşlar.
<laughs> Çok ilginç ürünler olacak.
Bu arada babamla videoların devam etmesini istiyorsanız bu videomuza lütfen aşağı inip like atın. Hadi o zaman beşten geriye sayalım baba. Hazır mısın?
Hazırım.
beş, dört, iki, bir.
Dört. Üç. Bir.
Hadi o zaman videomuza geçelim.
Geçelim ve like'lar arkadaşlar. Birinci tur başlasın. Taş kağıt makas yapmayı unuttuk. Hızlı hızlı taş kağıt makas
Aa, evet.
Tamam.
yapalım. Haydi bakalım.
Taş, kağıt, makas. Tam o zaman ben çiziyorum babamın sırtına.
Nasıl? Kazandınız mı?
Evet.
Babam
Bak.
<laughs> Öyle mi?
kazandı.
Ben kaçırdım. <laughs> Tamam, o zaman ilk çizim ürününüz gelsin.
Tamam.
Hazır mıyız?
Benim kulağıma
Evet, tamam.
Kağıtlar hazır mı?
söylenecek. Evet.
Hazırız.
Evet, kağıtlar hazır arkadaşlar. Tuana da hazır, kalemler hazır.
Kalemlerimiz hazır.
Evet, Tuana'ya ilk ürünü getiriyorum. Hemen bekle Tuana.
Hazır mısın? Tamam. Evet.
Tabii hissedebilmesi için babanın Tuana biraz bastırman gerekiyor.
Tamam.
Hayatım sen de tüm duyularını aç. Bakalım Tuana ne çiziyor, sen de hissetmeye başla. Evet, ilk çizimine başlayacağımız ürün gelsin.
Tamam.
Hadi bakalım. Aynı anda sen de çiz bence hayatım, yoksa yapamazsın. Tuana çizerken sen de çiz bence.
Hadi baba.
Çok küçük çiziyorsun ama.
İşte sen Tuana çizerken sen de çiz bence.
Yo. Tekrar üstünden geç.
Geç bir dakika üstüne.
Yoksa yapamaz. Tekrar geçiyor.
Geçiyorum artık diğer şeye.
Hayatım aynı anda çiz, yoksa yakalayamazsın.
Vallahi gerçekten pek anlamadım ama.
Ama işte bence çizdiği anda sen de çiz. Bakalım neler çıkacak.
Sonra devam et.
Arkadaşlar evet.
Bir, bir aşağı indi gibi böyle.
Evet, hadi bakalım nasıl bulacak arkadaşlar. Mehmet amcanız tahmin edebilecek mi?
Ya gerçekten şu an çok zor.
Hayatım çizdiğini çiz. Hisset sırtında. Sırtında hissederek çizmeye çalış.
Bitti.
<laughs> Bitti mi?
Evet.
Evet, o zaman birinci tur bitti. Şimdi ikiniz de kağıtlarınızı gösteriyorsunuz.
Neymiş? <laughs>
Allah'ım yarabbim.
Kiraz.
Hayatım ne çizmişsin?
Babam kaybettiği için ben yiyorum.
Yani bir...
Dur bakalım önce hayatım ne çizmişsin arkadaşlar?
Evet. Ben kare çizdim. Niye? Bu çizgilerin kare olduğunu zannettim.
Dur. Evet, Tuana bu arada kirazı hak etti. Arkadaşlar bakar mısınız?
Tebrikler Tuana.
Mehmet amcanız <laughs> kare çizdi, Tuana kiraz. Hayatım yani sırtındaki hislere <laughs> sırtındaki hislere biraz daha güvenmen gerekiyor.
Tebrik ederim.
Arkadaşlar şimdi Tuana'yı koltuğa alıyoruz. Mehmet amcanız ya da koltuğa alıyoruz.
Hazırım.
Çünkü Mehmet amcanızın boyu çok uzun. Tuana sen ayakta da durabilirsin. Nasıl istiyorsan.
Anne hayır.
Tamam.
Ha tamam olur.
Tamam.
Anladım.
Evet hayatım. Hazırsanız.
Bir dakika. Evet hazırız.
Hazır mısınız? Şimdi birinci turun galibi Tuana'ydı. Birinci challenge'ın galibi arkadaşlar.
Evet.
Bakalım ikinci challenge'ın galibi kim olacak?
Hadi bakalım.
Şimdi merak ediyorum. Hayatım oturarak da çizebilirsin istersen. <laughs> Hemen ürününüz geliyor. Arkadaşlar ürünümüz geldi. Tuana hazırsın değil mi annem?
Evet.
Hislerin açık mı?
Evet.
Bakalım bir sana. <laughs> Duyuların açık mı? Tamam.
<laughs>
O zaman hayatım sen hazır mısın?
Hazırız.
Tamam. Geliyor hemen ürünümüz. Evet arkadaşlar, ürünümüz bu. Gördüğünüz gibi Mehmet amcanız şimdi Tuana da çizmeye başlıyor. Tuana hissedecek. Hadi bakalım. Anlayabilecek mi ne olduğunu? Aynı anda çiz Tuana. O zaman anlarsın.
Çok heyecanlı.
Bakalım arkadaşlar Tuana ne çiziyor? Mehmet amcanız ne çiziyor? Kim bulabilecek?
Aa.
Birinci turun galibi Tuana'ydı. İkinci turun galibi bakalım kim olacak? Kim hak edecek bu elimdeki ürünü?
Kesin bak.
<laughs> Hayatım gayet güzel, başarılı bir çizim yapmışsın.
İyi idare eder ya.
Yok gayet güzel. Bakar mısınız arkadaşlar?
Söylüyorum.
Evet Tuana'cığım.
Muz.
Muz yan yana getiriyoruz arkadaşlar.
Bu ne?
Ta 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 ta.
Ama yaklaşmışım.
Ta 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 ta.
Ama yaklaşmışım.
Çok yaklaşmışsın. Gerçekten yan yana koyar mısın? Anneciğim eğer üçgen yapsaydın tamamdı arkadaşlar, bakar mısınız?
Ama yiyeceğim.
Evet, bunu kim kazandı?
Ama ben kazandım.
Evet, bunu babana yediriyorsun anneciğim. Bunu baban kazandı arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi cipsi Mehmet amcanız kazandı. bir bir challenge şu anda bir bir devam ediyor. Hazırsanız hemen geçelim üçüncü tura.
Diğer tura.
Nasıl gidiyor bu arada?
Çok süper.
Hayatım sence nasıl gidiyor?
On numara.
Bence bunda daha iddialı olmanız lazım. Çünkü ilk tur bir acemilikti. İkinci turda bence daha çok hissedeceğinizi düşünüyorum ben. Hadi o zaman hazırsanız malzememiz gelsin.
Hadi o zaman malzememiz gelsin.
Şimdi geldi malzememiz arkadaşlar. Malzememiz bu. Ürünümüz bu. Şimdi Tuana bunu çizecek arkadaşlar.
Tuana ne o?
Ee, söylemem ki.
Hadi bakalım.
Ha öyle mi?
Aynen. Evet hayatım aynı anda çiz.
Dur, Tuana başladı hiç ben...
Dur. Bir yeniden başla Tuana.
Ben biliyorum ne olduğunu.
Dur dur bir dakika, bir dakika.
Bir dakika Eflin, hiç konuşmuyoruz. Tekrar.
Başla.
Ya baba işte bir tane çiz.
Bir daha, bir daha.
Dur. Ya çiz şunu, ben anlamıyorum anlamıyorum.
Dik çiz, dik, dik çiziyorsun. Kalemi yan tutuyorsun, hissetmiyor baban. Ama aynı yere bastırma artık. <laughs> İzi çıkacak.
Evet.
Neyse dik tut kalemini.
Tamam.
Hadi baba.
Heh. Evet arkadaşlar. Bakalım. Çizen çizdiğini kazanıyor bu yarışmada. Her şey olabilir. Her şey gelebilir.
Çok heyecanlıyım.
Evet. Evet arkadaşlar, bakalım kim galibi olacak. Dediğim gibi çizen çizdiğini kazanıyor. Evet. Tuana bitince bitti diyeceksin.
Bitti.
Bitti. Hayatım bu ne olabilir sence?
Sence bu ne?
Bu ne olabilir? Bir tahmin et bakalım. Evet, Mehmet amcanızın tahminini bekliyoruz arkadaşlar. Sizce bu ne olabilir?
Ne olabilir?
Run ne değil.
Ben de değil.
Evet. Ne olabilir? <laughs> Neye benzettin hayatım bunu?
Kumanda.
Hmm, bir dakika. Düğme, düğmeler gibi bir şeyler var burada, değil mi?
Hı hı.
Böyle kareler var. Şöyle olması lazım. Ha, bizim bu televizyonun kumandasında benziyor mu? Değil. Kumanda olabilir mi?
Kumanda dedin hayatım. Hemen yan yana getiriyoruz. Neymiş? Neymiş telefon? <laughs> Yani hayatım kıl payı Tuana'nın telefonunu kaçırdın.
Ama sonuçta telefonum benim oldu.
Tuana beni mahvettin ya.
<laughs>
<laughs> Telefonumu kurtarabildim.
Yemin ederim ya, vallahi ya. O telefon bana geçecekti ya.
Hayatım telefonu verecek de aynen telefon sana geçecekti. Eğer bilseydin.
Ya.
<laughs>
Ha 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 benim.
Aynen hayatım kaçırdın.
Oynamayacağım ben ya, oynamayacağım.
<laughs> Kaçırdın son dakika. Tuana telefon değişecektin biliyorsun değil mi?
Hadi baba. Evet, son kıl payı kurtardım.
Babanla valla. Aynen kıl payı kurtardın. Hayatım üzgünüm. Canım sen eski telefonunla devam. Tuana'nınkini sana verecektik ama ne yazık ki kaçırdın.
Al babacığım. Evet.
Mahvettin beni Tuana.
<laughs> Kaçırdın. Şimdi geliyoruz hemen dördüncü tura ve dördüncü ürünümüze. Hazırsanız eğer dördüncü ürünümüz gelsin o zaman.
Evet.
Evet arkadaşlar. Gelsin şimdi bir sonraki ürünümüz, dördüncü ürünümüz. Gördüğünüz gibi dördüncü ürünümüz hayatım.
Nasıl ya?
Aynen. Hadi buyur bakalım. Hadi buyur hayatım, çizime başla.
Bence çizime hemen başla. Arkadaşlar Mehmet amcanız gördüğünüz gibi çizime başlıyor.
Ne yaptı?
Evet Tuana'cığım, hissetmeye çalış.
Ya ne oluyor?
Çiz Tuana, çiz hadi çabuk.
Ya bu ne?
<laughs> Evet, çizme.
Anne babam çok hızlı çizdi.
Tamam canım, sen de yapmaya çalış.
Aa dur anne.
Evet.
Tuana bitti.
Arkadaşlar şimdi bakıyoruz.
Kesin yapamaz ya. Nerede mümkünüm var ya?
Bakıyoruz arkadaşlar.
Hayır, mümkünüm var yapabilecek sanki.
Tuana neler çizmiş. Aha!
Dalga geçme.
Aha! <laughs>
Kızım sen ne yapıyorsun?
Ne bu Tuana, ne ne ne?
Gitar gitar.
Vallahi yapmış hayatım. Dı dı dı.
Ben şimdi gitarımı onu mu vereceğim yani?
Aynen ona vereceksin, buyur. Vallahi gitarı kazandı.
Ya Tuana Allah'ını
<laughs> Aynen kazandı hayatım.
anlamasın diye bu <laughs> karaladım ya.
<laughs> Karaladın ama Tuana bildi. Şimdi son bir ürün var hayatım senin sırtında. Artık bunu bil. Lütfen son. Bunu aynen bunu bil artık.
Hadi aslanım hadi.
Aynen. Hadi otur. Arkadaşlar son ürüne geldik. Son üründe Tuana bilmesini bekliyorum.
İnşallah sevdiğim bir şey değildir o da.
Bilmesini bekliyorum. Basit bir ürün. Son ürün. Evet, hemen bekliyorsunuz arkadaşlar. Getiriyorum.
Ben de.
Gitarımız düşüyordu. Evet arkadaşlar, son ürünümüz geldi. Hayatım heyecanlı mısın?
Artık çok heyecanım kalmadı. Gitar gitti.
Şimdi hisset bakalım hadi. Bakalım.
İnşallah bu sefer daha değerli bir şey kaybetmem.
E bak bakalım. Hadi Tuana çiziyor.
Nereye bakayım?
Yani kafanda hisset. Gözlerini kapa gerekirse. Çizdiğini hisset. Evet, hissediyoruz arkadaşlar Tuana'nın çizdiğini.
Hadi baba çiz.
Hani bir daha baştan yap. Efendim dur. Tamam, aşağı indik.
Tam çiz hadi.
Ha böyle, tamam işte aşağı indik. Kedi. Bir daha böyle indik gibi. Bitti mi?
Evet hayatım. Tuana bir tane de hiç bekleme yapmadan dümdüz çiz bunu. Baban gitarda dümdüz hiç bekleme yapmadan çizdi ya. Hayatım yeniden çiziyor sıfırdan.
Tamam.
Ya öyle değil, ayrı ayrı çizme. Bir anda bir bütünde çiz baban gibi.
Ha.
Evet arkadaşlar.
Bitti mi?
Bitti. Bir daha yap Tuana. Bir tane daha çiz.
Ya yok
Ya bir
Bir bütünde çiz.
anne.
dakika yap.
Son.
Bu top mu ya?
Bilmiyorum hayatım. Daha sanki yuvarlak çizmiyor sanki tam.
Ya biraz elip çiziyor da.
Bir daha çiz Tuana.
Yumurta.
Evet hayatım, çiz bakalım ne gördüysen.
Hıyar hıyar.
Ha işte hıyar işte.
Evet arkadaşlar.
İlk defa kazandım. O da boş çıktı. <laughs>
Evet, bu yarışmayı kim kazandı?
Yemeyeceğim ben.
Kim kazandı?
Hayır.
Ya hayır yiyecek.
Yarış... <laughs>
Ben kazandım.
Yiyecek.
Yarışmanın galibi kim? Yarışmanın. <laughs>
Ya benimle dalga geçiyor.
Tuana Gül
Vallahi.
Kim kazandı?
Zeybek.
Ben kazandım ben.
Arkadaşlar. <laughs>
Yiyeceksin. <laughs> Ya.
Bence tebrik etmen lazım. Hayatım, Tuana gerçekten kazandı sanırım, değil mi?
Ya.
Kazandı mı? Evet, iki bir. Arkadaşlar iki bir gitarı bildi Tuana.
Benim seninle yapmış olduğum en son challenge'tı.
Yani babacığım.
Yani gerçekten beni mahvettin. Kazandığım şeye bakar mısın? Hıyar.
Arkadaşlar gördü.
Hayatım, telefonu kaybettiğine üzül bence.
Aynen.
Telefonu kaybettin.
Yani e, siz gördünüz zaten, dedi ki yarım yamalak çizeceğim dedi. Herhalde gitardaydı. Ama ben onu bile bildim. Babam bence şu an mızmızcılık yapıyor.
Bence telefonu bilebilirdin hayatım ya.
Telefonumuzu aldı.
Telefona çok yaklaşmıştın aslında.
Gitarımızı aldı.
Hayır, telefona çok yaklaşmıştın. Bence telefonu bilebilirdin.
Son challenge, son. Bir daha yap.
Telefonu bilebilirdin bence.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Eğer videomuza like atarsanız babamla challenge'ların devamı gelecek. Sizleri çok seviyoruz. Benim kanalım Tuana Zeybek'i de takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay, görüşmek
Bay bay.